Dolgu mu dudak senin dayı?
Evet, dolgu.
Niye yaptırdın kardeşim? Paranı niye veriyorsun böyle şeylere? Yakışmamış ama şu an bakıyorum ya. Ha, hiç olmamış. O olmuş mu yani şu an? Ne kadar verdin bu dolguya sen şimdi?
Boş ver. Nerede yaşıyorsun sen? O arkada güneş falan var.
Amdistan Cumhuriyeti burası.
Allah Allah.
Ne kadar verdiğini söyler misin kardeşim? Gerçekten merak ettim.
Söylemiyorum kardeşim ya, sen kafayı mı yedin?
Ya şimdi annen para istese vermezsin. Bak annen para istese vermez. Baban dese ki, baban dese ki kızım bana bir para ver, vermez.
Vermiyorum, sana ne?
Kardeşin dese ki ya abla şunu alacağım çok acil. Verir misin para desem vermezsin. Ama gidiyorsun o dudağa para veriyorsun.
He. Sen nereden biliyorsun ki?
Para vermedin mi yoksa? Falan tamam.
Bak sen neye benziyorsun biliyor musun? Bak ben sana göstereyim neye benzediğini.
Ha, evet. Hiç komik değil şu an yaptığın şey.
Sen buna benziyorsun.
Hiç komik değil. Ama pembe hoşuma gitti. Pembe renk olarak yani iyiymiş.
Pembe en sevdiğim renktir.
Ama işte pembe değil yani. Seviyorsun da bazen olmuyor.
Esmerlerin olduğu yerde biliyorsun ki
Pembeler bence esmerleri yer ya. Net yani.
kimse kimseyi yiyemez. Sen zaten yemişsin yiyeceğini ki bu kadar olmuşsun. O ayrı bir mevzu da.
Pembelerin olduğu yerde esmerler konuşamaz.